Domateslerimiz bu şekilde çiçek açmaya da başladılar. Şimdi domateslerde budama nasıl yapılır onu anlatacağım. Domates fideleri dikildikten sonra sık sık bu dalları budamak gerekiyor. Örneğin daha önce burada bulunan dalı biz koparmışız. Şimdi mesela şöyle üst tarafa doğru büyüyen ana gövdeden ayrılan iki tane dal oluyor. Önce bu alttaki dal büyüyor. Sonrasında bu aradaki dallar büyüyor. Bunlar bu hale bile gelmeden kopartılması gerekiyor. Mesela örneğin bu biraz daha küçük. Mesela şu ana gövde, şu alttaki dalımız, şu ana gövde, bu alttaki dalımız, bu da kopartmamız gereken dal. Böyle sık sık domatesimiz büyüme esnasında gücünü vermesin diye sürekli bu şekilde temizlemek gerekiyor. Mesela daha önce buralar kopartılmış. Şu alttaki dalımız, bu da kopartmamız gereken dalımız. Bunu direkt böyle elle kopartabiliyoruz. Mesela şu anda ufak, çok ufak bir esnada da kopartılabiliyor. Mesela gayet kopartılacak kıvamda bu şekilde temizliğini yapmak gerekiyor. Zaten bir süre sonra alıştıktan sonra hızlı hızlı yapılabiliyor. Ortalama bir domates fidesi on on beş saniyede temizlenebiliyor.